Pandemi sürecinde şu anda araçlarımızda ayakta yolcu almak yasaklanmış bir şekilde tüm Türkiye'de İçişleri Bakanlığı'nın genelgesi gereğince tüm Türkiye'de aynı uygulama uygulanmaktadır. Bunun için de araç filomuzu arttırmaya devam ediyoruz. Ama her ne kadar araç filosunu arttırsak da yine aynı şekilde İçişleri Bakanlığı'nın genelgesi gereğince 18 yaş altı ve 65 yaş üstü vatandaşlarımız aşılarını olmuş olsa dahi toplu taşıma hizmetinden yararlanamamaktadırlar. Halkımızın bu konuda önemli hassasiyet göstermesini istiyoruz. Çünkü kendilerinin sağlığı bizim için çok önemli. 65 yaş üstü vatandaşlarımız şu an itibariyle İçişleri Bakanlığı'nın genelgesi ikinci bir genelge çıkana kadar toplu taşıma hizmetini kullanamayacaklar.
Evet, ben yeni araçların yoksa özel.
Binebiliyorum.
Ya ben bunu dinleseydim,